Halil Recber Piyasadan herkese günaydınlar değerli arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Şimdi hemen şöyle bir piyasalara döneceğim. Atamızı resmini paylaşarak başlamak istedim. Hiçbir zaman unutmayacağız arkadaşlar. Bugün eğer nefes alıp veriyorsak bu en başta ebedi önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve çok değerli silah arkadaşları, şehitlerimiz ve gazilerimiz sayesindedir. Onun için yine tekrar ediyorum. Eğer bugün nefes alıp veriyorsak en başta Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve çok değerli şehitlerimiz ve gazilerimize borçluyuz. Evet, şimdi hemen şöyle piyasalara döneceğim ama öncesinde piyasalara bir dönelim. Şimdi Bitcoin'le şöyle bir başlamak istiyorum. Hemen şu şeyi de alıp sizlerle bakın. Bitcoin ne zamandan beri 73.700'ü gördükten bu yana neredeyse hemen şöyle alacağım. Bakın bugüne kadar geldiğimizde neredeyse 76 gündür yeni rekor görmüyor. Benim de ortalama %25'lik bir bantta bir distribüsyon aşaması, yani dağıtım aşaması olarak bahsetmiş olduğum süreç devam ediyor. Yani ciddi bir dağıtım aşaması arkadaşlar. Yani şöyle söyleyebilirim. Gerçekten belki de gördüğüm en uzun dağıtım aşamalarından bir tanesi. Bu açıdan çok önemsiyorum. Bu dağıtım aşamalarının hemen hemen her noktasını çok güzel yakaladığımı da görüyorsunuz. Buradan alış gelir dedik, buradan satış gelir dedik. Burada biraz yataya bağlar. 5-6 gün yataya bağlar dedik. Şu saat itibariyle tepki geliyor dedik. Bunları paylaştım biliyorsunuz. Bunları tekrar edeyim çünkü yeni katılan arkadaşlarımız var. Ha bu arada arkadaşlar sayfamıza abone olursanız sevinirim. Bunun ötesinde siz de yapacağım bu tür hesapta olmayan veya sürpriz çalışmalarda o an görebilmek anlamında bu avantajı yakalamış olacaksınız. Şimdi hemen buradan distribüsyon aşaması diyorum. Dün akşam itibariyle bir ara 70 binin üstüne çıktı ve güvenli satış bölgesindeyiz dedikten sonra Bitcoin'de 67.500'e kadar, 486'ya kadar gelen bir hareket gördük. Şimdi 68.000'in altındayız ama Şöyle de bir bu bölgede gerçek var. Biraz daha distribüsyon aşamasının son aşaması olduğunu düşündüğüm yatay bantta piyasanın güçlü olduğunu göstermek adına yapılan bir grafik olduğunu düşünüyorum. Eğer şöyle 66 binin altına, özellikle bakın şu bölgede ben 66 bini hedeflememin sebebi, hemen bir tane daha bir çizgi çekeceğim. 66 bin bakın. Şu seviye, yani daha önce görmüş olduğumuz, geçen gördüğümüz 66.300. Burayı test etmek isteyecek. Bunun altındaki günlük kapanışlar ya da bu hafta yapacağımız bir haftalık kapanış. Arkadaşlar 65 binin altında, 65 bin diyelim ona. Altında yapacağımız bir kapanış haftalık bazda buraya doğru geliyoruz. Bu ne zaman olabilir? Tahmin ediyorum bugün salı, cuma, cumartesiye kadar o güne kadar olmasını bekliyorum. Böyle bir durumda değerli arkadaşlar ilk etapta 60 bin, 61 bin bölgesine geliriz. Bu bölgeyi sonra çok sert bir şekilde aşağıya kırma olasılığımız var. Bunları söylerken aynı zamanda değerli arkadaşlar size şunu söylüyorum. Ben yorum yaparken bakın mesela yorumu hem YouTube'dan yapıyorum hem Twitter'dan yapıyorum. Instagram kullanmıyorum. Eğer detayları görmek istiyorsanız hem YouTube hem Twitter. Ha tabii ki en önemlisi internet eğitimi. Yani ben eğitimi gelemiyorum, vaktim yok diye bir şey söylüyorsanız bence bu bir bahanedir. Ha yani maddi durum olur orada tabii ki kimse bir şey diyemez ama sonuçta bu işi yapmak istiyorsanız, bu işi takip ediyorsanız gelin eğitimlerime. İster birebir özel eğitim, bu işin oyun planları, sistemlerini, yöntemlerini öğrenin. İsterseniz günlük bülten, günlük çalışmalar, günlük tahminler. Bunlar nasıl yapılıyor? Bunların derslerini, bunları ve günlük yükselecek, düşebilecek, nasıl yükseliş başlar, nasıl düşüş başlar öğrenmek isterseniz de sayfama gelin. Tüm detayları Recber Eğitim Danışmanlık'tan ulaşabilirsiniz. Bunu da zaten sık sık paylaşıyorum burada. Hangi piyasa olursa olsun değerli arkadaşlar, bana bir grafik gösterin, size ne olabileceğini söyleyeyim modunda bir noktadayız. Onun için Bitcoin'de de bahsetmiş olduğum seviyeleri izleyebilirsiniz. Ripple, Ethereum, diğer kriptolar hepsini her gün paylaşıyorum. Bu internet eğitimi, sınıf eğitimi çalışma, internet eğitimi, özel eğitim çalışmalarda. Ve sizler neler yapacağınızı, piyasanın nasıl bir hareket tarzı olduğunu kendi kendinize benim eğitimlerimi takip ederek sorularınızı da sorup oradan geri dönüşler yapıyorum. Onu da söyleyebilirim. Durum bu. Bitcoin'de değerli arkadaşlar, eğer dediğim gibi şöyle 2300 puanlık bir marj var şu an. 2300-2500 puan. Ne demek bu? HDTR şu an için 2300'lerde. Eksi olması ihtimali 65 binin altındaki her harekette biz 8000 puan daha aşağıya hedefleyeceğiz arkadaşlar. Yani şu an toplamda şöyle söyleyeyim, <coughs> 11.000 puanlık bir düşüş potansiyeli var. Yani tekrar 57 binlere potansiyelimiz var. Buraya geleceğimiz hareket büyük olasılıkla eğer buraya geleceksek dağıtım evresinin çok uzun sürmesi nedeniyle, bakın burası çok önemli, büyük olasılıkla çok büyük bir satış gelecektir. Ne kadar süre sonra? Haziran ayı içinde, Haziran'ın belki ilk haftası, ikinci haftasına sarkacağını zannetmiyorum. Güçlü bir satış, yani belki %15, %20'lik bir satıştan bahsediyorum. Bir günde de olabilir bu, 2-3 günde de, 2-3 güne de yayılabilir. Durum bu. Gelelim borsaya. Borsa İstanbul için dar alanda düzeltme şeklinde bir trendten bahsediyorum. Eğitim grubundaki arkadaşlarım ne demek istediğimi çok iyi biliyor. Tatlı bir düzeltme ama sonrasında büyük olasılıkla bütün borsalarda olduğu gibi düzeltmenin arkasından bir tepki olsa da ben artık yurt dışı borsalar, Amerikan borsaları olmak üzere bunların her gün yorumunu yapıyorum. Bir dinlenme dönemine, yaz dönemine gireceklerini düşünüyorum ve iyi bir satış süreci yaz aylarında etkili olacakmış gibi gözüküyor. Durum bu. Tabii dolar endeksi üzerinden yaptığımız çalışmalar, her gün dolar TL açısından baktığımızda dolar TL'nin zayıf yatay bir bantta olduğunu, bunun daha uzun sürebileceğini söyleyebilirim. Euro TL'nin dünyada güçlenen bir euro hareketi ihtimalini düşündüğümüzde biraz daha pozitif. Yani dövizle işi olanın euro alım tarafında daha güçlü olabileceğini burada söylemek isterim. Durum bu. Faizler tarafı gerçekten artık bir tepeye ulaştığını, bir düzeltme döneminin Amerikan 10 yıllıklarında Alman tahvillerinde Avrupa tarafını temsil eden. Bunları da her gün paylaştığımı biliyorsunuz. Brent petrol kısa vadeli bir dip yaptı. Tekrar bir yukarı hareketin etkisini göreceğiz gibi gözüküyor. Bakır'da bir dinlenme moduna girdiğini, altında bir süre daha yatay bir hareketin olacağını, hatta hafif zayıflama eğilimi gibi gözükebilir ama gümüşte çok güçlü bir trend, çok güçlü bir hareket. Bir haftayı bulmaz. 36-38 beklentimi koruduğumu söyleyebilirim. Bunun için önümüzdeki 24 saat, 48 saat diyelim oldukça önemli. Tahmin ettiğim aralık büyük olasılıkla çalışacak gibi gözüküyor. Çok pardon. <clears throat> Dolayısıyla piyasalardaki durum bu. Hisseler tarafı tabii ki çok çok önemli. Her gün mutlaka güçlü gördüğüm hisseleri paylaşıyorum. Ereğli'de endeks üzeri getiri devam ediyor. Senaryo nasıl? Gayet güzel. Bahsetmiş olduğum gibi gayet güzel geçti. Bu arada Ereğli'de 37'leri 40'ları gördüğü günlerde paylaştığım varant arkadaşlar %200'leri yakaladı. Onu söyleyebilirim. Onun ötesinde pamukla ilgili yaptığım yorumda koton, bakın pamukla ilgili yaptığım yorumda biliyorsunuz paylaştığım varant 0.2 satıştayken 10 alışa geldi. Yani çok ciddi bir prim potansiyeli ve prim yakaladığımızı gördünüz. Bazı büyük blue chip diyeceğimiz bizim borsa 30 endeksi içindeki hisselerde çok ciddi olarak düzeltmeler, işaretler gelmeye başladı. Dikkat! Çok güçlü hisselerin dahi kırılma sürecine girdiğini tahmin ediyorum. <coughs> Ben bu hisseleri biliyorsunuz endeks düşse de düşmeyecek hisseler çerçevesinde değerlendirdiğim hisselerdi. En başında endeks düşse de düşmeyecek hisselerden bir tanesi Koç Holding'ti. Burada iyi bir düzeltme döneminin geldiğini düşünüyorum. Tüpraş'ın aynı şekilde bir düzeltme döneminin geldiğini düşünüyorum. Coca-Cola çok güçlü, hala güçlü ve biliyorsunuz Anadolu Efes. Bu iki hisse de halihazırda güçlü ama burada da tepeye yaklaştığımızı düşünüyoruz. Yani bunlarda dahi bir düzeltme sürecinin olabileceği noktalardayız. Eğer siz de her gün düzenli bir şekilde tüm çalışmalarımı görmek isterseniz arkadaşlar sizleri bekliyorum eğitimlerime. Bunun ötesinde şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Bu arada benim burada elektrik kesildi. Neyse son anda umarım yetişmiştir diyeceğim. Şöyle eğitimi de bitireceğiz ama nasıl bitireceğiz? Evet, şöyle bir şunu herhalde bitiremeyeceğiz. <laughs> OBS'yi al buraya diyeceğim ama Evet, kapatamıyoruz da. Çok enteresan bir şey oldu. Yine de çalışıyor. Bunu yapmak istiyorum. Yine de başlat diyelim. Daha şöyle evet. Yapacak bir şey yok. Eğer olduysa oldu, olmadıysa. Bakayım ben şurada olabilir. Şöyle yapacağız mecburen. Şunları bir kapatalım bakalım. Şunu da kapatalım. Diğerlerini oradan açacağız. <laughs> Şöyle yapalım. Tamam. Hemen şöyle yapayım. Görev yöneticisinden kapatalım bunları. Elektrik gidince öteki ekranda gördüğümü tamamlayamadım. Neyse. Durum bu. Tekrar görüşmek dileğiyle sevgili arkadaşlar. Şunu da bir kapatsak güzel olacak. Görev yöneticisi OBS'yi bir kapatalım.